Güzel olmuş.
Ha buraya gireceğim Ömer.
Tamam.
Bu araya gireceğim.
Tamam dayı, sen nasıl istiyorsan.
İlacın Enver Usta'ya zararı yok değil mi Ömer?
Yok yok.
Yok canım. İlacın zararı yok.
Evet, sezonun son ilaçlamasını yapıyoruz arkadaşlar.
Ne ilacı Ömer?
Bunda potasyum var içinde. Potasyumla mantar ilacı.
He, mantar evet.
Ha öyle bak.
Çek. Potasyum, mantar ilacı, çinko, bor karışımı.
Yeni mi başladınız?
Ha, yeni başladı ya. on beş dakika oldu.
İyi, ben yukarı bir Laz şeyine çıkayım.
Tamam.
Kol size kolay gelsin.
Güle güle İdo.
Gelirim ha.
Gel. Ömer de gel, gel bu hortuma bana yardım et habire.
Tamam tamam gelirim. Hadi görüşürüz. Kolay gelsin.
Ay güle güle tez gel lan. Tamam.
Ha,
Evet arkadaşlar, sezonun son ilaçlamasını yapıyoruz. Ağaçlarımızın son hali, artık yaprak dökmeye başladılar. Bir şey de kalmadı gerçi yaprak denen. Kasım ayı gibi de bir e, Koci'de iki bin vereceğiz. Yani e, bordo bulamacı. Bir kere de bordo bulamacı attık mı sezonu bitiriyoruz. Ağaçlarımızın son hali. Bu sene bayağı bir saçaklandılar. Bu arada çok fazla ot var bahçede. Ama ellemeyeceğiz. Otla mücadeleyi sezonda bir kere yapacağız.
Evet arkadaşlar, videoyu çok uzatmak istemiyorum. Sezonu bitirdik artık. Herkese hayırlı, bereketli sezonlar diliyorum. Kocaeli Kandıra, Pirciler Köyü'nden herkese selamlar.